Evet arkadaşlar merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ekip hazır burada maşallah. O gençler merhabalar. Ne yapıyorsunuz, iyi misiniz? Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Bugün tam bir yıl oldu. Bir yılda bugüne kadar yüz yetmiş iki bin buraya giriş olmuş. Ben bu teveccühünüz için hepinize teşekkür ediyorum. Bu alkışlar sizin içindi. İnşallah şimdi ikinci kütüphanemizi yapıyoruz. Barış Manço Kültür Merkezimizde ikinci merkezimizi kazandırıyoruz. Orayı da inşallah Mayıs ayında hizmete açacağız.
Öncelikle hayırlı olsun. Tabii ben de buraya gelince öğrenmiş oldum buranın açılışının birinci yıl dönümüne denk geldiğimizi. Açıkçası kendimi yaşlı kabul etmiyorum. Hala genç arkadaşlardanım diyorum.
Dur bakma bana öyle, içime akıyor kara gözlerim. Ne hissetmeden söyle, canını yakıyor bela gözlerim. Yanarım yanarım aşk ile yanarım, kurbanım yoluna. Alevi alevi yandırdın kalbimi, çıkamam ya. Hazır mıyız? Uyumayan Kütüphane. Alnıma yazdı kalem. Helal.
Hangi numarayı seçecek?
yüz otuz dört.
yüz otuz dört. Evet, yüz otuz dördü tanıyalım.
Merhaba.
Merhaba, tanıyalım sizi.
Ben Mertan.
Evet, Mertan kardeşim, ne yapıyorsun sen? Üniversite hazırlık.
Hayır, aynen.
Üniversite hazırlık. Nerede oturuyorsun?
Vatanda.
Vatan Mahallesi'nde. Evet, hoş geldin. Evet. Kafeteryamızdan buraya ilk gelişin değil, değil mi?
Değil.
Değil. Şimdi kafeteryamızdan şöyle belediyeye doğru baktığında belediyemizin üst tarafında bir cami görünüyor. Tarihi bir cami. Bu hangi? Cuma'ya mı gidiyor oraya? <laughs> O camimizin adı nedir?
Ben de kopya istiyorum bu arada. Herkes aldı.
Ama bu kadar bu kadar açık olmaz. <laughs> Sizden de şu kitapları istiyoruz.
Masum biliyor musun? Kopya çekebiliyor muyuz? Seyir.
Evet. Bu dokuz mu altı mı? Nereden bileceğiz? Hadi bakalım.
Müzikle aranız nasıl? Rana iyi mi? Evet. Bunu Hasan'a mı verelim? Evet. Aile adına sana takdim ediyoruz. Hadi bakalım. Arkadaşımıza bu hızlı e, kitap bulmanızdan dolayı tebrik ediyoruz. Ama bozulur, yenisi olarak yedekte saklayabilirsiniz ya da sevdiğin bir arkadaşına hediye, hediye edebilirsin. <laughs> Evet. Güle güle kullanmanız.
Ömer Faruk'un bu nedir başkanım?
Sen niye alıyorsun? <laughs> Evet.
Nedir bu başkanım? Oyun.
Oyun.
Oyun. O zaman en uygun olan kişiye gitti.
Evet.
<laughs>